Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bloody Case'teyiz arkadaşlar. Bloody Case'te kodumla kayıt olursanız beş tane ücretsiz kasa açıyorsunuz, haberiniz olsun. Bir sonraki bir önceki videomuzda biliyorsunuz <laughs> Gamma Case'te kaldık. Şimdi Chrome üç Case'ten açıyoruz. Arkadaşlar bunlardan birinden eldiven veya bıçak çıkarma ihtimalini oynuyoruz. Ya da o fiyat değerinde bir şey. Aynen ya. Gerçekten aynen. Arkadaşlar şanssızız abi. Wildfire, White yaban ateşi, Wildfire, Wild, Wildfire, Wildfire. M P D o ne kadardı ya? üç dolar. Hemen bir revolver kasası açalım. Kargaşa noktası çıktı ya. İmparatoriçe tatlım kraliçe geldi. Kapat. Shadow case. Gölge kasası. Bakalım. sıfır elli bir. Falchion. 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 Pala kasası. Pala knife yok mu ya? Falchion knife. Gelme ihtimali. Hadi öyle bir ihtimalimiz olsun ya. bir kırk sekiz verdi. Chroma iki açalım. Origami verdi. Chroma case açalım. Normal Chroma case. Evet. Şundan açalım. Abi yani bu C S kasalarından çıkartamayacağız galiba anlaşılan. E-Sport La Summer kasası. E-Sport Summer. Yok agalar. Yok agalar yok. Yok yani şansımız bugün yerinde değil. Ya çok zor ihtimal. Bunu söylediğinizi duyar gibiyim ama hani En azından güzel bir şey de çıkmadı. Yani illa knife veya şey istemiyorum. Eldiven. Bak mesela Vulkan gelebilirdi. Anladın mı? Mesela Vulkan, bundan bir tane daha açacağım ya. Ya mesela Vulkan gelse görmüş. Fiyatlara bak Vulkan'ın ya. Ya bak. iki dolarlık bu geldi. Şundan bir, neyse ya. on tane açacağım, şeytan diyor var ya, zor tutuyorum kendimi. Ben bundan on tane açıyorum ya. elli beş. Allah Allah, hadi ya. Bir tane bir şey çıkartalım ya. Şu kasayı beğendim abi. Allah'ım çıkmıyor ya. Son. Bak elli tane açtık bak. Neredeyse elli tane bak. elli tane bak. Dile kolay aslında. Normal C S'de hani bunu saatler alamı, bak sitede dile kolay. Al, açıyorsun. Gelmedi abi. Hiçbir şey gelmedi. elli tane açtık bak. Anladın mı? Tilt olduğum şeyler bu. Kapat ya. Bu ne ya? Yok abi, hani gelmiyor ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.